Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz, Eylül ayından bu yana yayınlanan dokuz anketin ortalamasını değerlendirdi. İçlerinde A K P yanlısı şirketlerin de olduğu yedi anket firmasının toplam dokuz anketinin ortalamasında kararsızlar dağıtılınca A K P dört puan kaybederken M H P baraj altında kalıyor. Millet İttifakı'nda yer alan partilerin oy oranlarının ise yükseldiği görüldü. dokuz anketin ortalamasında kararsızlar dağıtılınca partilerin oy oranları tabloya şu şekilde yansıyor. A K P yüzde otuz sekiz nokta on sekiz, C H P yüzde yirmi dört nokta elli sekiz, İYİ Parti yüzde on iki nokta sıfır iki, H D P yüzde on nokta seksen üç, M H P yüzde dokuz nokta otuz bir, Deva Partisi yüzde iki, Gelecek Partisi yüzde bir nokta kırk iki, Saadet Partisi yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz, diğer partiler yüzde sıfır nokta seksen yedi. dokuz anketin ortalamasının kararsızlar dağıtıldığında ittifaklara olan yansıması ise Cumhur İttifakı yüzde kırk yedi nokta beş oy, Millet İttifakı yüzde otuz yedi nokta dört oy olarak hesaplandı. İttifaklarda yer almayan H D P'nin oyu yüzde on nokta seksen üç iken diğer partilerin oy oranı ise dört nokta yirmi yedi olarak ölçüldü. dokuz anketin ortalamasının kararsızlar dağıtıldığında toplamda elli iki nokta beş oy alan muhalefet bloğunun kırk yedi nokta beş oy alan iktidar bloğunu geçtiği görüldü. Özkiraz, arada beş puanlık farkın oluştuğunu belirterek bu anket ortalamaları kırk gün öncesine ait. Cumhur İttifakı'nın toplam oyu bugün bir anket yapılsa yüzde kırk beş ortalamasını geçmeyecektir. Bu durumda Erdoğan'ın alacağı oy maksimum yüzde kırk üç nokta beş olacaktır. Seçim iki aday arasında muhalefet tarafından Erdoğan'a kaybettirme olarak kodlanırsa, tıpkı Trump-Biden arasında olduğu gibi Erdoğan'ın kazanma şansı sıfır olacaktır. Muhalefet doğru söylem doğru adayla seçime giderse bu seçim on beş puan farkla biter. yüzde elli sekiz ila yüzde kırk iki gibi, yüzde elli yedi ila yüzde kırk üç gibi farklarla bu seçim biter dedi.